Bugün yine rekorları kırmaya devam ediyoruz ve kadromuzu efsane transferlerle 107 gene yükselteceğiz. Gen yükseltmeleri çok seviyorsunuz. O yüzden bu videoyu sizlerden efsane bir rekor beğeni sayısı tabii ki hem rekor gen için hem de gen yükseltmenin daha fazla gelmesi için bu videoyu sizlerden rekor beğeni, hatta tabii ki beğeni hedefimiz olarak da 5000 beğeniyi sizlerden istiyoruz.
5.
Like'larla birlikte tabii ki hype'larınızı da bu video için göndermeyi unutmayın. O zaman like'lar atılıp hype'lar gönderildiyse hazırız. Bizler de hazırız. Sizler de hazırsınız. O zaman bu efsane videoya hadi başlayalım. Evet, ilk olarak Justin hesabındayız. Niye derseniz biliyorsunuz dünkü videomuzda bir isim değiştirme olayı yapmıştık ve yorumlar atmıştınız. Yorumlarda en çok like alan isim neyse onu yapacaktık 24 saatliğine. Ve şu anda da ekranda görüyorsunuz en çok like alan yorum bu. Bundan daha da fazla alan vardı ama onlarda biraz küfürler vardı. O yüzden onları sildik. Haberiniz olsun yani. Şu anda en yüksek like alan gördüğünüz gibi Aze, Türk yani Azerbaycan ve Türkiye bu şekilde yapacağız. Direkt büyük harfler yapayım mı hepsini?
Ya.
Direkt şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi oldu mu? Tamamdır. Onayla diyoruz ve bu şekilde. Oy. Evet. Görüyorsunuz. Nasıl?
Güzel oldu bence.
Harbiden oldu ha.
Kalabilirdi.
Harbiden nasıl? Güzel oldu mu? Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde artık Justin hesabımızın yeni adı Azerbaycan ve Türkiye olmuş oldu.
Şimdi Enez hocam.
Evet.
Mağazamıza gelelim ilk olarak.
Tamam, hazır zaten doğru.
Just hesabından
Azeri Türkiye. Şimdi Azerbaycan Türkiye hesabı mı diyelim? Nasıl diyelim şimdi? Justin hesabı mı diyelim? Şu an çok değişik olacak böyle. Şimdi bu ne? Evet, bu ne? Bakalım. Ya bu ne ya? Bu satılamaz bir de bu, değil mi? Evet, bunu getirmişler. Şimdi geldik, ne yapıyoruz?
3000.
Evet, 3000'imize geldik. O zaman belki isim değiştirmenin bir şansı falan mı olur? Göreceğiz. Geliyor. Ve bakalım ilk paketimiz bu videoda ne çıkacak? Fransa SNT. Meo Roma.
Kim bu?
Kimdi? Kone. 97 gen çıkarmış olduk buradan bu şekilde. Sonrasında takası da yapalım mı?
Yapalım hocam.
Geldik bu hesabın da hemen takasını şöyle 4 oyuncu seçtik ve hazırız. Haydi bakalım. Buradan da bir Fransa gelir mi? Tabii ki SNT hali istiyoruz. Ve Brezilya yine bak sağ gel, hep bir sağ. Hep bir sağ, hep bir sağ.
Çok sağ var bu etkinlikte ya.
Gerçekten abartmışlar ya.
Çok sağ orta saha var ya.
Evet, 2.98 bir tane 96'yı çıkarmış olduk. Şimdi ise geldik Pogba hesabımızdayız. Bakalım Pogba hesabımızdan bir etkinliğe gelmek istiyoruz. Bu anlık indirimi bayağıdan beri biz açmıyoruz biliyorsunuz. 10.000'li açmıştık ya, bu 12.000'li hatta 12.450 miydi?
Evet. Evet hocam.
Ondan sonra zaten hani oyuna da çok giremedik biliyorsunuz. Ve bakalım neler var şurada. Yani bak Para harcayacak
50 milyon coins.
hesaba getirdiği şeye bak. Değmez ya, boşver, gerek yok.
Boş ver, coins var.
Paramız var şu an, coins'imiz var. Buraya bakalım. Buradan bir cevherli falan bir şeyler görebilecek miyiz?
Çıkarma.
Ama gerçekten sağ taraf çok saçma.
Şeyi de alalım hocam hazır gelmişken, bu altın yumurtaları da daha almadık.
Olur olur, bu hesapta da yaparız.
Geç, yenile.
Bu kötü.
Bu bizi 103 99 103 varsa açarız bak.
103 lazım bize. Hadi gelsin. Yine yok. Yani inanılmaz bak. Para harcayan hesaba iyi bir şey vermiyor. Açmayalım diye herhalde. İlginç. Bakalım sonuncusunda yine yok.
Yok.
Ya ben bunu ne yapacağım? Ya şimdi şu an bunu açıp ne amaçlayacağım? Ne yapayım ben şu an?
Hocam XP'lik oyuncu veriyor işte sana.
Yani niye alayım ben şimdi? Niye? İhtiyacım falan yok ki.
Bunun yerine Yıldız Betikas daha mantıklı.
Aynen öyle. Şimdi bir ana bölüme gelelim. Burada şu an yapacağımız gördüğünüz gibi bir şey yok. Geldik şimdi ödüllere.
Yumurtayı alalım hocam.
Evet. Buradaki yumurtalar önemli.
Diğer yumurta neredeydi ya, unuttum ben onu.
Hemen sağdaydı o da Gabriel. Hemen onu da geçelim. Buradan ilkini aldık. Burada direkt ikinci bölümün.
Ha, o da ikinci bölümde.
Aynen öyle. Cevher'le beraber.
Hazır buraya gelmişken burada puanımız var değil mi?
Var galiba, bakalım. Çünkü direkt yapabiliyoruz.
Kaç puanımız var? 2000 puanımız var. Harcayalım hocam.
Harcayalım, başlayalım o zaman. Sizler de bu arada mutlaka bunları bitirin. Hazır bir şekilde yani bekleyin sonrasında. Tabii ki yine aynı. Yani tamamen bitirin. Sonrasında zaten bir şey harcamaya gerek yok. Zaten bir şey çıksa buradan öyle bir şey kasamıyoruz yani. Bir şey çıkmıyor yani.
Ha, boşa harcamayın.
Aynen öyle. 100.000 çıkardık. Şimdi geçelim dördüncüsü.
Yine 15 yapacağız.
Geliyor. Aynen.
Önemli aşama ödülünü için ilerleyeceğiz.
Bu arada şunu da soralım. Bugün cumartesi. Ve görev modu biliyorsunuz yeni haliyle. Ona da bakacağız şimdi. Yeni haliyle karşımızda. Yani durumlar nasıl? Hem paket şansı hem de oynanış zorluğu mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz.
Yoğun mu?
Umarız yazıldığı gibidir. Zorluk olsun. 0-0'lık maçlar. Bakalım nasıl yapmışlar göreceğiz.
Ha, şöyle bir taktik, verebiliriz. Aa, Mascherano geldi, Mascherano.
Diğerinde gelmemişti bak.
He. Şöyle bir taktik verebiliriz. 0-0'dan başlıyor bütün maçlar. Öne geçtiğiniz zaman alın topu kendi sahanızda.
Ha evet. Full pas ya.
Döndürün. Hatta şöyle yapın. Rakibin yarı sahasına gidin. Yay var ya, orta saha yayı. Onun oradan böyle yatay bir şekilde bir o tarafa gidin, bir o tarafa, bir o tarafa gidin, bir o tarafa. Ama koşarak gitmeyin. Yavaş yavaş. Koşma tuşuna basmadan gidin.
Yok yavaş. Aynen.
O şekilde zaman öldürün. Yapay zeka böyle biraz basıyor gibi oluyor.
Yok.
Ama sonra sen topu başka adama verince, pas atınca o şekilde orada kafası yanıyor. Basamıyor tekrardan. Biraz sonra bir oyun içinde o 5-10 dakika sonra yine basmaya başlıyor ama o basana kadar zaten maç bitiyor.
Yani öne geçtiğiniz bir top sizde olsun. Olay o.
Bir de dışarıdan prese bol bol deneyin.
Evet.
Özellikle kanatla oynuyorsanız ters ayaklı kanatlar güzel pres atıyor.
Kim bu? Brighton MDO.
VFR.
97 en düşüğü çıktı mı? Evet, en düşüğünü çıkardık. Buradan bakalım ne çıkacak. 100.000 coins'in yanında. Açıyoruz. Antrenman puanı. Diğerini de açalım.
Açalım hocam.
Bakalım ikincisinden ne geldi? Cevher. Evet. Bu hesapta da bitti. Gördüğünüz gibi artık bundan sonra buraya yani puan harcamaya gerek yok. Üçüncü oyunumuzu bu hesapta da bekleyeceğiz. Şimdi mağazamıza geçiyoruz. Tabii ki bu hesabımızda bir paketlerimizi açalım ve tabii ki geldik bu hesapta da 3000'i bir kullanalım.
Hadi bak burada gen yükseltme yapacağız. Bak 102 üstü 102 adam ver hadi.
102 103 lazım hadi. Çok iyi olur bak.
102 üstü en az please.
Dün Vlahovic veriyorsun. Buraya vermiyorsun. O ne?
Sağ kanat. Felix.
Felix.
Kaç kanat?
Kaçken 102 olsun.
Felix.
Yok, Neto'ymuş.
Pedro Neto'ymuş.
99. Evet. Olmadı. 99 gen çıkardık. Bir de geldik buraya. Şimdi az önce açmadık.
Önce takası mı yapalım?
Takastan sonra bunu mu açalım?
Evet, önce takası yapalım.
Belki çıkar böyle bir 102 103.
Bunu açalım. Az önce bak Pogba hesabında baktık. 199 103 gelse açacaktık.
Doğru.
Hazır şimdi mağaza var. Mağaza varken. Şansımız değil. Çünkü güzel oyun çıkarsa direkt şu an anında kadroya.
Direkt kadroya.
Anında.
Yani direkt transfer yani. Haydi geliyor. O ne?
Sağ olmasın. Sulu oldu bu sefer.
Sağ değil, slow geliyor.
Napoli şey Neres.
Neres? 4 oyuncu geldi. Evet. 2.98 2.96.
Hocam Serie A bir bu ana Bonaventura Arabistan'a gitmiş.
Evet harbiden.
Aa, yeni fark ettim.
Tamamdır. Burası böyle. Şimdi geldik buraya. Hazır mıyız?
Evet.
Yani bakalım şimdi. 99 üstü direkt garanti. Şu dördüncü sıradaki adamı bir versen veya birinci sıradaki veya ikinci sıradaki. Çok zor be.
Hepsi olur bu hocam.
Ama Jason Park olmaz. Sağ, o da sağ.
Şey de olmaz. Petit de olmaz.
O da olmaz evet. Hadi be.
Petit de olmaz.
Di Marco
Völla bak şu 102'lerden bak şimdi ne olur.
hangisi olur bakalım.
Di Marco bak bakayım. Petit ve Park Ji-sung Park, Park Ji-sung hariç hepsi olur.
Jason Park. Hadi o zaman. Gelsin olan biri. 99 verme ama.
Turam da olmasa mı? Turam'da da zaten onun yerine Maicon var.
Bir dakika, ilk paketten.
Aa, yola gidiyoruz.
İlk pakette kaç veriyordu?
Bu değil değil mi?
Hayır hayır. İlk pakette kaç veriyordu ya?
İkon sol kanat. Barnes mıydı bu?
Oo, ilk paketten ha.
İnşallah bize paket şansını burada kullandırmamıştı. Şimdi gidip 99 vermez.
Sanki öyle gibi ama. 3 2 1. Hadi be.
Fransa olursa var ya.
Hadi be. Hadi be Fransa senete. Haaland. Kim var burada ya? Slow.
Nusa Nusa.
Nusa kaçken? 99 değil mi?
Var ya ağzım bazen bak şöyle düşünüyorum. Hani az önce ne dedim? Burada paket şansını kullandım, inşallah 99 vermez dedim. Ya ağzımla çağırıyorum ya da bu oyunun artık paket olayını tamamen şans nasıl şey yaptım çözdüğümüz için biliyorum abi. İkisinden biri ama artık ona bilmiyorum hangisinin doğru olduğunu.
Evet. 99 gen çıkarmış olduk.
Püh anasını bu ne ya?
Şimdi ise ne yapıyoruz? Hazır mıyız?
Hazırız.
O ana geldik mi?
Geldik hocam.
Evet, kulübümüze geçiş yapalım. Ve biliyorsunuz kadromuz en son 106 gen. Ve bu şekilde efsane bir kadromuzdu. Toplam görüyorsunuz oyuncularımız böyle. Kalede Maignan, defans attı Walker, Cannavaro, Saliba. Sonrasında Cucurella, orta saha Gullit, Olmo ve ondan sonrasında Fabian ve ileri hücum hattı da görüyorsunuz Nico, Best ve R9. Bu şekilde bir efsane kadromuz vardı.
Zarar ettiğimiz oyuncu var. Özellikle R9'dan bayağı bir zararımız var.
Evet.
Çünkü biz bu kadroyu direkt biliyorsunuz 106 gen olma ihtimalinin olduğu bir 2-3 gün içinde direkt çabucak erkenden yaptığımız için biraz zarara girdik.
Erkenden aynen.
Onun için 108 olmak için acele etmiyoruz. İlk olarak 107 gen olacağız bugün.
Aynen.
Ondan sonra 108 olacağız. Sonra çünkü alacağız şimdi adamları. Hani almasını alırız. Buradaki adamları satacaklarımızı alırız ama bu sefer biz alacağız. Yenileri gelecek, yine düşecek.
Doğru.
Çünkü şimdi birkaç etkinlik boyunca belki şu an Ekim'deyiz değil mi?
Evet.
Kasım aralığa kadar belki şey gelmez. 104-105 gelmez diye düşünüyoruz.
Yani belli olmaz, doğru.
Olabilir.
Yani erkenden olduğumuz için 106'yı bu şekilde <coughs> biraz zarar atmıştık ama sıkıntı yok. Şimdi ise bir gen daha yükseleceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Hazır mıyız?
Evet hocam. Önce nereden başlayalım? Sağ bekten başlayalım.
Tamam, gelelim. Şimdi Kyle Walker'a elveda ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz neyi çıkarmıştık? Şu anda oyunun en iyi oyuncularından birini ve Maicon'u çıkarmıştık. Ve bu şekilde görüyorsunuz artık sağ bekimize eklemiş olduk. Şimdi Saliba'ya mı veda edelim?
Saliba'yı çıkarıyoruz hocam.
Cannavaro kalıyor değil mi? Tamam, geldik.
Kalıyor.
Bu arada bir dakika, Cannavaro bizim satılık mıydı?
Satılabilir.
Değil mi?
Hocam bizim kadroda bak şimdi sana söyleyeyim mi bak?
Baksana.
Bak şimdi sana söyleyeyim mi? Geri gel be bak.
Evet.
Maignan satılabilir. Walker satılabilir. Cannavaro satılabilir. Defans full satılabilir. Kaleci de dahil. Orta saha satılamaz. İleride de bir tek Arto da hepsi ileride de hepsi satılabilir.
R9 hariç. Yo, Best'i de aldık.
Hepsi Nico'yu bir satın mı aldık?
Evet. Yok, Nico çıktı. Yok, Nico satılabilir.
Hep bak kadroda 8 tane satabilir. Sadece orta saha satılamaz.
Harbiden öyle.
Benim hatırladığım o.
Oha.
Çünkü defans hattı satılabilir. Maignan'a bakar mısın satılabilir miymiş?
Bakalım.
Ama yok biz de Maignan'a şey yapmadık. Aynen bak.
Yo, o da öyle.
8 tane satılabilir.
Fiyatlara bak. Harbiden yuh diyoruz yani.
Zarar etmemize rağmen yine bu kadroyu şu an satsak bayağı bir coin oluyor.
Evet.
Sadece kadro olarak bakarsak.
Şimdi o zaman Saliba'yı değiştiriyoruz ve tabii ki biliyorsunuz o da burada 103 gen stamı fenaydı, gerçekten fenaydı. Onu da bu şekilde ekliyoruz.
Sistemi sağa alalım.
Yan yana koyalım. Çok güzel bir kart uyumu olsun orada. Bu şekilde ikisini de eklemiş olduk. Şimdi
Hocam kadromuzda çok sevdiğimiz bir efsaneye veda edeceğiz.
evet.
Ve onun yerine başka bir efsane orta saha gelecek.
Geliyor mu o zaman? Hazır mıyız?
Elveda Gullit, valla seni çıkardığımızda çok sevindik.
Yani fenasın. Seni seviyoruz.
Hatta Gullit'i biz son gün çıkardık bu hesaba, FC Points'lı paket.
Harbiden öyle.
Hatırlarsın.
Bakın antrenmanın farkına bakın. Birazdan aynısı sağ tarafta olacak. Ve Yaya Toure'mizi kadromuza ekliyoruz. Gullit'i de artık yedek kısmımıza almış oluyoruz ve üçlüye bakar mısın?
Bu üçlü harbiden çok güçlü.
Şimdi hocam ilk olarak derecelerimizi yapalım.
Fena. Tamam. Şimdi
Hepsini 4 seviye yükselteceğiz. 4 derece yapacağız yani.
olur. Geldik. Maicon'la başlıyoruz. Şöyle yükseltelim.
Biliyorsunuz bu koyduğumuz, şu an kadroya koyduğumuz 3 oyuncunun 3'ünü de paketten çıkardık. 103 gen Maicon ve 103 gen Stam'ı anlık indirim bölümünden ki paketlerden çıkardık. 103 gen Yaya Toure'yi de geçen gün 3000 ayak paketten mi çıkarmıştık? Ne yapmıştık?
Galiba.
Hepsi 107 olacak en hocam.
Doğru doğru. Evet doğru.
Hepsi üçü de 107 gen olacak. Orada yazıyor ya.
Aynen.
107 gen hepsi.
Aynen. Şimdi zaten geldik. 106 mı yaptık?
Evet.
106 oldu.
Beceri puanlarını da basacağız.
Ve son olarak şöyle geldik ve 107 gene yükseltiyoruz Maicon'umuzu ilk olarak. İlk kez 107 gen bir oyuncumuz oldu. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde. Fenalıkta oldu şimdi. Diğer bir.
Kadroya baksana direkt bu şekilde derecesi onlar 107 yaptı ha.
Evet. Harbiden bunlarsız böyle oldu yani.
106 yaptı.
İnanılmaz. Şimdi geçelim. Stam'dayız. Stam'ı da yükseltiyoruz.
Derece basma işi bitsin. Derece basma işi bittikten sonra antrenman aktarımı da yapacağız.
Evet.
Beceri puanlarını da basacağız. O şekilde bu oyuncularımız full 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 olmuş olacak. İstesek bunların hepsini 5 derecede yaparız. Ama şöyle bir olay var. Kadroda hani bir taktik de verin biliyorsunuzdur da. Bilmeyenler için anlatalım. Şimdi kadrodaki oyunculardan derecelerin gen etkisi şöyle hesaplanıyor. Kadrodaki oyuncularda hepsinde toplam bir tane derece olursa takım genin bir gen atlar. Ondan sonra iki gen derecenin takıma katkı vermesi için takımda toplam 12 tane derece olması lazım. Ondan sonra 23, 34, 45. En fazla takımdaki oyuncular toplam 45 derece olursa takımda maksimum dereceyi almış olursun. Bu 45'i yapmanın en kolay yolu da şu. Takımdaki 10 tane oyuncu 4 dereceli olursa aynı bizim şu an Yaya Toure, Stam, Maicon'a yaptığımız gibi 4 derece olup bir tane oyuncu 5 derece olursa dereceden takım genelinde maksimum etkiyi almış olursunuz. Hani öteki türlü gidip hani çok paranız vardır, çok mascaranız vardır. Gidin istiyorsunuz hepsini 5 yapın.
Evet.
Ama fark etmez. Max sen 45 tane, ben az önce söylediğimiz gibi bizim kadrodaki gibi 10 oyuncu 4 derece, bir tanesi 5 derece olunca da aynı geni alıyorum. Sen bütün hepsini 5 yapınca da aynı. Genel etkisi olmuyor ama tabi sen oyuncularını 5 yaptığın için oyuncuların antrenmanlarını, beceri puanlarını yükseltse senin oyuncunun daha iyi olur benimkinden.
Doğru. Evet.
O da ayrı.
Görüyorsunuz. Ne olduk?
107 gen.
Aynen öyle ama tabii ki işimiz bitmedi. Şimdi geçiyoruz. Geri gelelim buradan oyunculara. Antrenman aktarımı yapacağız.
Şimdi hocam Walker, Saliba, Gullit.
Şimdi zaten Walker falan bunları şey yaparız, satarız. Zaten azaltalım, işlerini azaltmamız lazım o yüzden.
Satacağız. Walker. Önce Walker'a Saliba'yı direkt aktaralım hocam.
Şimdi aynen Walker'la başlayalım. Direkt kendisinin artı yerine geçen oyuncusunu aktarmış olalım. Şöyle geldik.
30. Aa, yok zaten 25 miydi bu? Aynen 25'ti, 24 olarak aktardı.
Evet. Hocam seviyeler aynı.
Aynen. Ve geldik.
Şimdi Saliba hocam.
Saliba da gitsin. Aynı şekilde aktarım dedik. 10 da yine aynı gidelim.
Stam'a aktaralım.
Stam'a aktarıyoruz.
Ah be, Gullit'ten de Yaya Toure gidecek şimdi be.
Aga be, aga be. Şimdi geldik Gullit'imize.
Ah be İsmail abi.
Ve buradan da Yaya Toure'mize tıklıyoruz. Ve onu da bu şekilde 24 yapıyoruz. Hepsini şimdi teker teker beraber yapalım yoksa yine aktaralım mı? Nasıl yapalım?
Ya hocam aktar şu an şey, bu sabah dün hani bu videonun sonunda şey olmuştu ya, 1100 oyuncu uyarısı vardı ya.
Evet.
Ben gittim ona uyuz oldum, gittim şey yaptım.
Şimdi kimden aktaralım?
Ya Meydan kadro da Rüdiger'den aktar.
Maignan mı? Hayır, Maignan doğru, Maignan duruyor.
He, sabah 1100 daha önce fazla var ya, sırt pırt uyarı veriyordu.
Evet.
Dedim seninle mi uğraşacağım, gittim azalttım oyuncuları.
İyi yaptın, iyi yaptın.
81 gene kadar azalttım yanlış hatırlamıyorsam.
Tamamdır. Şimdi bakın ikinci oyuncumuzu da yaptık ve artık final yükseltmesini, burada antrenman aktarmasını
Antrenman puanı var. Videodan önce ben yine aldım biraz.
aynen yaptık.
Hazırladık.
Şimdi geri geldiğimizde kadromuza yeni bir giriş yapalım ve görüyorsunuz artık oyuncularımız fenalık oldu. 3 tane 107, kadro 107 gerçekten inanılmaz oldu. Şimdi sağ bek Maicon'dayız. Beceri puanımız 4 tane var. Şimdi tamam deneyelim.
Bunlara da oyunu 25'e geç. Sanki bilmiyoruz be kardeşim.
Yani sanki bilmiyoruz harbiden, bize niye gösteriyor bunları?
Sus be.
Şimdi Maicon'u dengeli yaparsak ne oluyor? Dribbling, top sürme, markaj bir şeyler.
Hocam defans.
Defans yapınca defansı uçurabiliriz yani harbiden.
Bence defans yapalım.
Şöyle yapalım.
Defans yapalım hocam.
Baksana. Oo, geliyor. Hazır mıyız?
Bas hocam. Bas hocam.
Geldik. Hızlanmasına bak, 141 zaten. Bu ne ya?
Maicon'un zaten şutuna gerek yok.
İnanılmaz. Evet, Maicon'umuz efsaneye dönüştü. Ve şimdi hazır mıyız?
Jobs'ta o oyuna gelmesini en çok istediğim eski efsaneler, ikon hero'lardan biriydi.
Bak.
Bir tane daha kaldı benim.
Evet.
Türk olarak değil.
David. Edgar mı?
Edgar Davids.
Aynen. Tahmin ettim.
Bir de onu özellikle o gözlüklü yaparlarsa var ya, oyundaki en pahalı oyunculardan birisi olur. Çünkü mesela Gullit niye sürekli pahalı? Hem kartı çok iyi hem de oyunda dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor. Evet.
Diyor ki mesela Gullit ben buradayım diyor.
Aynen öyle.
Hem boyu uzun hem saçlar upuzun.
İşte.
Rastalı bir de böyle sallanıyor. Benimkiler gibi aynı şu an.
<laughs> Doğru.
Sallanıyor. Ne öyle olunca dikkat çekiyor ve Gullit ondan hep oyunda en sevilen ikonlar. Hani o başka bir şeyden değil. Mesela bakarsan hani Ballack da uzun boylu. Vieira da uzun boylu ikon.
Evet. Evet.
Ama Gullit kadar dikkat çeker mi? Hayır.
Evet, şimdi defans fizik mi? Baktığımızda şimdi defansı böyle uçurunca, hatta süper ekleyince direkt defans ya.
Hocam direkt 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 defans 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 hocam.
Direkt defans artsın.
Defans.
Aynen öyle. Defansımızı arttırdık ve 158 defansa yükseldi.
Yani demek bunu full 30 seviye yapıp 5 tane daha beceri bassan var ya, 160'ı geçer.
160 mı? Geçer büyük ihtimal.
Belki 170 bile olabilir.
Doğru.
Bilinmez.
Ve geldik.
<coughs> Ya ya Toure.
Yaya Toure'deyiz.
Na ya ya.
Şu an bile kart zaten müthiş.
Ya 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 ya.
Şimdi Yaya Toure fizik mi yapalım, defans mı?
Hocam.
Fizik daha mı iyi sanki? Fizik yapınca ne oluyor?
Yaya Toure'nin hangisi? Yaya Toure'nin Mezzala mı?
Oo.
Aa, Mezelle yeni rol.
Bir dakika. Fizik yapınca fiziği 100 mü zaten? Fiziği arttırabiliriz. Bakalım diğeri neydi?
Defans.
Defans. Defans arttırınca ne oluyor? Top kazanan orta saha. Hangisini yapalım?
Hocam YTR'de bari şey yapalım. Mezelle olsun be YTR.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Mezelle'yi FM'den kaldırdılar.
Aynen.
Bizim oyuna getirdiler. Anlaşmalı mısınız siz kardeşim ya?
Veriyorum o zaman.
Ver hocam. O şutu da güzel oldu ha.
Geldi. Ve oy. Bak şu dribbling, pas. Bunlar hepsi yükseldi. Ve artık Eotre kadromuzda maksimum hali aldı.
Şu an 107 gen olduk. Yakında çok çok geçmez. 108 gende olacağız. Ama biraz daha şu fiyatların oturmasını bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Çünkü zarar etmekten sıkıldık.
Evet.
Hani burada oyuncu alıyoruz, zarar ediyoruz. Konsoldan oyuncu alıyoruz, zarar ediyoruz. Hep oyunlarda hep zarar coins olarak.
Ama harbi süper olmadı mı ya?
Hani çok önemli değil de yine olsun. Hani acelemiz yok şu an. 107 gene olduk. Yakında da 108 gene olacak. Şimdi hocam son bir işimiz daha kaldı.
Satma mı?
Evet, oyuncularımızı satalım.
Geçelim şimdi pazara.
Ha bu arada şimdi ilk olarak şeye gelelim.
Ha şey emirlerim.
Emirlerim kısmına gelelim. Çıkardığımız boş boş duran oyunculara bakın görüyorsunuz. Bunları biz çıkardık. Hiç uzun zamandan beri dokunmuyorduk. Bakın şimdi gördünüz. Jetonları al diyelim. Al, 223 milyon para geldi. Siz de böyle bakın. Varsa böyle satmadığınız oyuncular gidin satın.
Bu arada fiyatı bunun 600'ler değil miydi?
Artmış.
Evet, artmış fiyatı.
Bir dakika, bir de Niko'ya bak mesela. Hocam bu arada pazarda sanırsam bir fiyat artışı var.
Evet, bir artış var sanki.
Bak hepsinde bir grafiklerde hepsinde bir yukarı. Hocam bak çanak eğrisi Fibonacci 316 bilmem ne falan filan.
Doğru. Doğru. <laughs> Şimdi Saliba burada.
Onlara değerse biter.
Direkt Saliba'yı gönderiyoruz.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? 229'dan sat.
229'dan alana hayırlı olsun diyoruz.
Allah ayarlarını görsün.
Aynen. Bu arada şeyi fark ettiyseniz bakın şimdi. İzleyin. Yeni bir özellik ama bunu söylemediler. Bakın iniyorum, iniyorum, iniyorum. Herhangi bir şey adam ha. Bakın şimdi Mertens. Hatta dur, satabileceğimiz bir oyuncu kim var?
Barnes.
Barış Alper satayım mesela. Veya Barnes satın, bakın bak.
Barnes, Barnes. Barış Alper kalsın hocam. Barış Alper Galatasaray kalsın yaparsa güzel.
Bak. Barnes satıyoruz değil mi? Bak izleyin. Bak şimdi. Barnes'ı gönderdik.
Direkt ver.
Bakın normalde ne olması lazım şimdi bundan sonra?
Bunun şimdi en tepeye kayması lazım.
En üste çıkmamız lazım. Sinir bozucu oluyor. Bakın çıkmıyor artık.
Bunu düzeltmişler.
Bunu harbiden ayarlamışlar.
Şey filtresi de çok iyi artık.
Evet, sol üstte.
Satılabilir, satılamaz ve hepsinin olduğu filtreler de.
Direkt burada bak. Dur tıklıyoruz. Dondu.
O biraz karışık hocam.
Ha.
Onu biraz düzeltmeleri lazım.
Evet.
Basması zor onun. Ayarlaması zor.
Al bak, direkt hiç uğraşmadan bak. Ah. Görüyorsunuz bakın.
Şimdi bir de şeyi satacağız. Kyle Walker.
Evet, Walker 220.
Ver hocam, ver hocam 1 milyon.
Direkt gönderdik.
Ha, mesela biz bir de bir şey var. Bizde sizde oluyor mu bilmiyorum ama bir oyuncu mesela atıyorum. Ha, mesela az önce Saliba 239'a vardı. 229'a sattık ya biz. Biz o Saliba'yı 239'a satmasak Gidiyor sonra düşüyor fiyatı, daha da azına satıyor bu sefer.
Doğru.
Hep öyle oluyor.
Doğru.
Ben onun için hani gitsin de benden. Gidene de hayırlı olsun. O da ister hani şey satmak için alıyorsa, şey yatırım için falan alıyorsa, odandan da kârını kullanmak için alıyorsa da iyi performans göstersin.
Evet.
Daha hocam bakalım burada ne kadar coins var. Bu değil.
Bunu alalım bu arada.
Önce al bunları.
Geldik. Oy bak 600 milyon kastık videoda.
Ne?
Şimdi geldik geri.
Şimdi bak burada daha bizim ne kadar coinsimiz var.
Şöyle direkt satabilir yapacağım.
Evet. Bak şimdi. Şeyler hariç sadece ilk 11'dekiler.
Tamam. Şu an 800 burada.
250 5 sağdan gidiyorum ben daha kolay.
Tamam.
250 500 750 1 milyar 50 değil mi?
Bir de.
1 milyar 50 1 350 1 400 2.2 milyar daha var.
Evet.
Şu an yaklaşık yani
4, 4.5.
4 milyar coins'i geçeriz.
4'ü geçeriz evet.
4 milyar coins'i geçecek coins'imiz var.
Direkt şu an elimizde aslında 4 milyar var diyebiliriz.
Hı hı.
İyi para.
Yani güzel. Bakacağız artık. Dediğimiz gibi 108 gende yakında.
Ama işte şu an yani pazara baktığımızda bakın.
He pazar, bunu söyleyeyim hazır geldi.
Evet.
Pazarı bozdular. Bak o özelliği getirdiler, pazarı bozdular.
Evet.
Burada şu an nerede kardeşim 102 gen adamlar?
Baksana pazarda eksiklik var her yerde.
Pazar bozuk ya. Ya şu 102 gen yapsana direkt, bak en güzel öyle bak. Direkt öyle. 102 gen yap. 102. Ha hocam 105'ler daha gelmedi hocam.
Elim alçağa kaydı. Açtım.
Sıkıntı değil hocam. Ha. Ama yine eksik, yine eksik.
Evet.
Yine eksik. Nerede şey 102, 103 gen Mbappe?
Şöyle yapayım. Yok ki.
Bu ne ya? Vallahi bozuk ya.
103 Mbappe'den şu an burada yok ya.
103 Mbappe pazarda var.
Hayır 103 yaratmadım ki.
Aha. Direkt sen 102 102 mi yaptın?
Evet.
Ben 102 minimum yap diyorum hocam.
Hayır hayır 102 102 yaptım bilerek.
Ha direkt 102 yap. Bir dakika 102 minimum yap.
Al 103 yapayım.
Ha tamam yap öyle.
Mbappe şimdi geldi işte.
Ha. Ha.
Bu fiyat ne bu arada ya?
Çok pahalı.
Niye hani bu hani neden hani amaç ne?
Ya Mbappe işte adı var.
Bak bak bak.
Adı var.
Yani var ya bu arada ama bir dakika çok kar değil ki.
2.3'ü aldı. Bir dakika 2.3'ü bunu aldın.
Değmez bu arada o kadar.
Zaten bunu sen bunu 2.2'de 2.360'a satsan 236 milyon gitti.
Değmez aga.
Sana 20 tane Mascherano vereceksin, 100 milyon coins kastıracak.
Yok.
Artık Mascherano'da coins kasılmıyor ki.
Bale hype'ta şu an zaten ondan bu kadar böyle. Yani baktığımızda harbiden fiyatlar hani tamam en yüksek genlersiniz de şimdi 100 gen de en yüksekti bir ara, o kadar pahalı değildi bunlar.
Bu fonda aynı.
İnanılmaz pahalı.
İşte bak şu an mesela bak istediğimiz gibi yani zorlasak oluruz. Ama bu sefer yine boşa fiyatlar düşer. Zarar ederiz. Mesela Hazard niye çok pahalı? 102 gen diye mi?
Yani büyük ihtimal. Yani şimdi bakarız yani upgrade falan tarzı bir şeyler yapabiliriz yavaştan ama onlara da bakacağız ama dediğimiz gibi şu an gerçekten en yüksekleri almak istesek alabiliriz bazılarını özellikle ama çok pahalı. Gereksiz pahalı.
Mesela Mbappe isteriz ama çok pahalı şu an. Bale isteriz. Hazard isteriz. Yeni oyuncular. Aslında yeni değil de yeni. İkon oldu adam. Biri hero oldu.
Doğru.
O şekilde. Yani artık Videomuzun sonuna gelelim mi Enes Hocam?
Gelelim kadromuzu bir açalım.
Yeni kadromuzu aç bir daha.
Vallahi fena yani harbiden. Kadro fena oldu sağ taraf. Ama keşke şu Cannavaro mesela orada mesela Nico ile yer değiştirdiğini düşün. Bak hatta yapayım şöyle. Tam böyle tam uymaz mıydı baksana. İleri üçlünün kart tasarımı, sol tarafın kart tasarımı, sağ tarafın kart tasarımı.
Aynen öyle.
Ah bak böyle %4 olduk ama olsun değer. <laughs> Nasıl? Bak fena oldu.
İyi.
Evet yani olayımız bu. Gerçekten bir yen daha yükseldik. Ve harbi kadroda yeni 3 oyuncumuzla nasıl çıktı bu yetire ben hala hatırlamıyorum yani. Anlayamıyorum, o anı anlayamıyorum.
Hadi MyConsole tam FC Points paralı paralı paket.
Ha, çıkabiliyor. Ha, ama Yaya Toure nasıl çıktı ben hatırlamıyorum, anlayamıyorum.
Yani bak demek bak hani böyle denerseniz böyle birkaç gün oyuna giremezsiniz.
İnanılmaz.
Hani sınavınız olur, işiniz olur, başka bir şeyiniz olur. Deneyin, girin. Hani 2 gün 3 gün girmediniz. Gir. 3000 cevher paket aç. Hatta 4000'lik de aç. Satılabilir paket de aç. Dene şansı, sonra git bir de takas yap.
Doğru. Evet. Videomuz sonuna geliyor muyuz? Bu efsane videoya gerçekten 3 tane transfer yaptık değil mi? 3 yaptık.
Evet.
Doğru. 3 tane transfer yaptık. Ve çok da güzel bir kadromuz oldu ve 107 yeniz. Artık bu şekilde yeni bir rekora daha ulaşmış olduk. Sizler kaç gensiniz? Mutlaka bunda yorumunu yazın ve onunla beraber de en iyi oyuncunuz kim, o da kaçken onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.